Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bu videomuzda Steam Deck'e Battle.net yükleyeceğiz ve Diablo 4 oynayacağız. Steam Deck yapısı gereği Steam üzerindeki oyunlarınızı oynamanız için gerçekten çok iyi bir platform. Ki zaten incelemesini de kanalımızda yaptık. Hemen YouTube kartlarından Çağan'ın yapmış olduğu incelemeyi izleyebilirsiniz. Ama Steam Deck'te bundan daha fazlasını yapmanız mümkün. Bunun için de Steam'i masaüstü modunda kullanmanız gerekiyor. Birazdan anlatacağım yöntemin farklı çözümleri de var. Hatta scriptler yazdırarak bütün platformlardaki oyunlarınızı rahatlıkla Steam'de çalıştırabilirsiniz. Yani Epic Games Launcher'ı veya Origins'i veya GOG.com'u rahatlıkla burada çalıştırabilir ve oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bunun daha manuel, bana göre daha güvenilir bir yöntemi var. Ben de bu videoda onun rehberini sizlere anlatacağım. İlk olarak Steam Deck'inizi masaüstü moduna almanız gerekiyor. Bu aşamada dokunmatik kontrollerle rahatlıkla istediklerinizi yapabilirsiniz ama mouse klavye kullanırsanız biraz daha rahat bir aşama olabilir masaüstü modu kullanırken. Ve eğer masaüstü modunu Steam Deck'te ilk kez kullanıyorsanız bir tarayıcı seçmeniz ve tarayıcı yüklemeniz gerekiyor. Steam'de varsayılan tarayıcı yüklemesi Mozilla olarak gerçekleşirken Google Chrome'u da kullanabilirsiniz. Burada tercih size kalmış. Ben rehberde Mozilla kullanıyorum. Tarayıcı üzerinden Google'ı açıp Battle.net'i aratıyorum ve Battle.net'in exe dosyasını Steam Deck'e indiriyorum. İndirmenin hemen ardından bu dosyayı isterseniz indirilenler klasöründe bırakabilir veya masa üstüne taşıyabilirsiniz. Ben rahatlık olması açısından masa üstüne taşıyorum. Şimdi Steam Deck masaüstü modundayken Steam'e giriş yapıyoruz ve buradan kütüphane dışındaki bir oyunu ekle diyoruz. Ardından masa üstüne gelip indirdiğimiz yükleme dosyasını Steam'e ekliyoruz. Sonrasında bu install dosyasının özelliklerine giriyoruz ve uyumluluk menüsü üzerinden Experimental'ı seçiyoruz. Bu işlemi tamamladıktan sonra Launcher'ı çalıştırıyoruz. Şimdi ise yüklemeyi başlatmamız gerekiyor. Yükleme tamamlandıktan hemen sonra Battle.net'in login ekranı karşımıza çıkıyor. Buradan hesabınızın kullanıcı adını ve şifresini girerek direkt olarak Battle.net'e giriş sağlıyoruz. İlk aşamayı tamamladık. Bu arada söylediğim gibi tüm bu adımlar aynı şekilde diğer eklemek isteyeceğiniz Steam dışındaki oyun arayüzleri için geçerli. Şimdi bizim Steam'e eklediğimiz şey oyunun install dosyasıydı ama biz launcher'ı, yani normal arayüzü eklemek istiyoruz. Bu sayede Steam Deck'in kendi oyun arayüzündeyken rahatlıkla Battle.net'e bağlanabileceğiz. Bunun için ise biraz dosyalara giriş yapmamız gerekiyor. İlk olarak önceden kurduğumuz o install dosyasını siliyoruz Ve Steam'i temizliyoruz. Şimdi bir kez daha Steam kütüphanesine Steam dışı oyun ekle diyerek giriyoruz ve göz at diyoruz. Buradan Steam Deck'in Compat Data klasörüne erişmemiz gerekiyor. Nasıl rahatça erişebileceğinizi hem bu videonun altında hem de makalemizde görebilirsiniz. Ardından yapmanız gereken en önemli noktalardan biri, burada numaralar şeklinde farklı farklı dosyalar göreceksiniz. Bizim aradığımız şey Battle.net. Battle.net'i bulabilmemiz içinse yan taraftaki tarihler sekmesinden Battle.net'i yüklediğiniz tarihi bulabilirsiniz. Böylelikle doğru dosyaya ulaşabileceksiniz. İlgili dosya klasörünü bulduğunuzda ve içerisine girdiğinizde burada GStreamer ve PFX adında iki farklı klasör göreceksiniz. Bu iki klasörden PFX'e girecek, ardından da Drive C klasörüne giriyorsunuz. Sonrasında Program Files x86 klasörüne tıpkı Windows'ta olduğu gibi gireceksiniz. Ve burada en üstte Battle.net klasörünü göreceksiniz. Battle.net klasörüne girdiğinizde burada Battle.net Launcher Exe'yi seçeceksiniz ve bunu Steam'e ekleyeceksiniz. Install dosyasında olduğu gibi uyumluluk ayarlarını yapmamız gerekiyor. Bunun için bir kez daha yönet deyip özellikler üzerinden uyumluluğu Experimental'a ayarlayacaksınız ve ardından da Battle.net Launcher'ı çalıştıracaksınız. Battle.net'i açarken şifrenizi ve kullanıcı adınızı girmeniz gerekiyor. Altta da beni sürekli oturumda tut diye bir seçenek göreceksiniz. Her seferinde Steam Deck üzerinden oyunu çalıştırdığınızda bu login ekranını görmek istemiyorsanız kesinlikle sürekli login ol seçeneğini seçmenizi öneriyorum. Oturumu açtığınız anda karşınıza masaüstü modundayken Battle.net gelecek. Buradan Diablo'yu veya istediğiniz herhangi bir Blizzard Activision oyununu Steam Deck'inize indirebilir ve ardından oynamaya başlayabilirsiniz. Ama tabii ki her seferinde masaüstü moduna girip Battle.net'i açmak zor olacaktır. Hiç merak etmeyin, artık Steam Deck'in kendi modundayken, yani oyun modundayken Battle.net'i her açtığınızda karşınıza bu Battle.net arayüzü çıkacak. Ardından tek yapmanız gereken istediğiniz oyunu seçip oynamak olacak. Şimdi Steam Deck'in normal menüsündeyiz. Yani masaüstü modunda değiliz, onu da şöyle göstereyim. Normal Steam Deck arayüzü. Geri diyoruz. Kütüphane de diyebilirsiniz. Bakın buraya Steam dışı bölümüne Battle.net Launcher Exe eklendi. Başlat diyoruz. Beni sürekli login yap dediğim için herhangi bir şekilde kullanıcı adı ve şifreyi bir kez daha girmeme gerek kalmadı. Battle.net açıldı. Bu tabii ki farklı bir arayüz olduğundan Steam'in dokunmatik kontrollerine güvenmeniz gerekiyor. Şu anda bir update'imiz varmış, oyuna giremedik. Güncelleme tamamlandı. Play diyoruz ve Diablo'nun açılmasını bekliyoruz. Şu anda 58 FPS gösteriyor. Ayarları da göstermek istiyorum sizlere. Olabildiğince yazıları büyüttüm Steam Deck'te oynadığımız için. Aynı zamanda Fidelity FX Super Resolution 2'yi de Performansa çekeceğim. Kaliteyi de birazcık düşürdüm ki daha akıcı, daha iyi bir oynanış tecrübesi olsun. 44. seviyedeki karakterimle oyuna bir girelim bakalım. Aslında Diablo 4'ün resmi Steam Deck desteği bulunmuyor ama yine de çatır çatır oyunu çalıştırıyor. 40 FPS'in genellikle üzerinde sonuç alıyorum ki şu anda bulunduğum mekan aslında benim şehir içerisinde olduğu için biraz daha yoğun. FPS'in düşmesi hem diğer oyuncular hem de çevredeki faktörler nedeniyle mümkün. Biraz hızlanalım. Bakın açık alana geldiğimde biraz daha yükseldi. Gayet rahat bir şekilde oynanıyor vallahi şu an. Şurada da birileri var. Etrafta ne gördüysem harcıyorum şu an. Siz hala videonun bitmesini mi bekliyorsunuz? Ben Diablo oynuyorum. Siz abone olun kanala, ben oyuna devam. Hadi görüşürüz. Bye.